Orhan Kaynak topu geriye Muhammed Özgün'e verdi. Ekrem. Antti Sümyala'ya sağdan organize bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Selahattin. Orada Sümyala'nın ileri gittiğini düşündü. Topu kaptırdık. Samuel araya girdi. Inter geriden oyun kurmaya çalışıyor. Goran Pandev. Eto'ya. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o Akçaabat'ta. İnanılmaz bir duygu bizler için. O deniz manzaralı stadyumumuzda bizi yıkmak için oynuyor. Bravo Muhammed. Adem. Kendisine ilk 11'de yer buldu. Adem Çak. Akçaabat'ı yetiştirdiği isim. Akçaabat'ın öz evladı Mehmet Yılmaz. Ekrem'e. Ve destek devam ediyor. Erman Ergin. Emanuel Osse'ye bugün forma şansı bulamadı. Bayram Toysal. Erman Ergin araya girmeye çalıştı, olmadı. Topu kapabilir miyiz? Orta saha mücadelesi şu ana kadar. Oyunun bu ana kadar Selahattin. Oradan Sümyala çıkıyor. Açığa doğru gitti. Antti Sümyala sağdan. Topu sürüyor ileriye doğru. İçeride arkadaşlar var. Görür mü? Ortasını kesti. Sümyala kesti. Maicon araya girdi. Ve heyecanlandık. Inter atağa çıkmaya çalışıyor. Soldan Pandev ilerliyor. Mehmet Yılmaz onu karşıladı. Erman Ergin karşıladı. Oradan şut geldi. İyi bir şut gelmedi Inter için. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Kaleci Metin Aktaş uzun vurdu ileriye doğru. Orhan Kaynak topa çıkamadı. Topu kaptık. Bayram'a, Bayram Toysal. Genç isim. Bayram Toysal ayağında tutuyor. Araya attı topu. Selahattin. Kaleye doğru gidiyor. Selahattin vuramadı. Tekrar Inter savunması. Şu ana kadar çok dikkatli Inter savunması. Ve orada Akçaabat'ta ileri uçtaki isimlere göz açtırmıyor. Semavi taçı kullandı. Adem tekrar içeriye doğru pasını verdi. Bayram Toysal offside'da. Evet, offside pozisyonu tekrar reji ekrana getiriyor. Şu ana kadar 40 dakikayı geride bıraktık. Oyun ortada ve dengeli bir şekilde iki takım için ve ilk maç olması da iki takımı da kontrollü hareket etmesine sebep oluyor. Bayram Orhan'a, Orhan araya verdi. Selahattin şutu vuruyor kaleci Julio Cesar. Bravo Selahattin.
İyi geldik. Ceza alanı dışından iyi bir şut Selahattin'den. Trabzonspor'dan transferi Selahattin. Akçaabat Sebatspor'un Antti Sümyala korneri kullanıyor. İçeriye doğru kesti.
There will be 1 minute added time.
Oradan bir kafa, etkisiz bir kafa vuruşu geldi. Pozisyon tekrarı ekranlara geliyor. 4'den Spor TV yeni bir yayın kuruluşu. Tıpkı İlksan TV gibi ve ülkemizde spor alanında hizmetler vermeye çalışacak. Eto havadan gelen topa müdahale etti. Orada ortada kalan topu Eto ceza dışından çok etkili vurdu. Ve ilk yarıda bitmiş oldu şimdi. An itibariyle herhangi bir gol olmadı.
That was the first half.
Topa sahip olmadı.
Let's hope the boys turn it up for the second.
Akçaabat Sebatspor %58'le Inter'e karşı üstünlük kurmuş olsa da oyun iki taraf için de dengede ilerledi. Ve ikinci yarıya başlamak için sporcular hazır duruma geldi. Ve ikinci yarı Inter başlıyor. Dejan Stankovic, Yora Pandev'e, Muhammed Özden araya girdi. Bravo Muhammed. Haydi çocuklar. Neden olmasın? Bir 3 puan çok iyi gelir. Bu arada diğer grup müsabakalarında bugün Şampiyonlar Ligi'nde Samsunspor Trabzonspor'la karşılaşıyor. Çok etkili bir pozisyon. Inter çok önemli bir fırsatı kaçırıyor. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Resmen uyduk. Orada 3 kişinin arasından Eto araya veriyor ve Inter'li oyuncu topu dışarıya atıyor. Evet. Metin Aktaş geçen sene Türkiye Ligi'nde bir rekor imza atıyor ve uzun süre kalesinde gol görmeyen bir isim olarak tarihe geçiyor. Erman Ergin, Adem Çak, Adem araya attı Orhan. Orhan gidiyor diyecektim ama tekrar offside bayrağı yardımcı hakem tarafından işaret ediliyor Orhan Kaynak için. Tribünlerin desteği şu ana kadar fazlasıyla yetti bizlere. Selahattin'e, Selahattin topu aldı. Selahattin sağa doğru tek başına ilerliyor. Oyun topun kontrolü onda. Karşıda Samuel onu ekart edebilecek mi? Arkadaşlarının gelmesini bekledi. Selahattin, Samuel'e tekrar orada top ayağında. Arkadaş geldi ama vermedi. Selahattin içeriye doğru kesti. Kafa vuruşu gelir mi? Top taça çıktı. Oradan topa müdahale etmedi Akçaabatlı oyuncular.
Substitution for Inter.
Biraz müsaadesiz bir orta oldu.
Coming on the field, number 22.
Evet, orada topu kapar mıyız?
Number 14.
Orhan topu kaptı. Orhan Kaynak kaleye doğru vurdu. Kalenin solundan top dışarıya doğru çıkıyor.
The attendance for this match was 29,915.
Evet, bir park, otopark ile ilgili bir aracın kaldırması ile alakalı anons geliyor. Bayram Toysal, Orhan Kaynak, Selahattin'e, Selahattin, Sumyala'ya, Sumyala gider mi? Sumyala kaleden uzaklaştı. Orada 3 Inter oyuncu onu bekliyor. Erman Ergin, Antti Sumyala'ya. Offside'da Antti Sumyala. Arada onu gördü ama Antti Sumyala o pozisyonda offside'daydı. Maçta son 15 dakika, uzatmalar hariç ve herhangi bir tehlike pozisyonu özellikle ikinci yarıda gerçekleşmedi iki takım için. Bağlanmaya çalışıyorum Trabzonspor Samsunspor maçından. Bir gol haberi geldi mi? Şu ana kadar gol haberi gelmedi. O maçta Dorden Sports TV Plus'ta sizlerle beraber maçı orada Ertem Şener anlatıyor. Adem Çak. Orta sahada bugün çok fazla iki takım da top kaybı yaşadı. Bayram Toysal, Adem Çak pasla gitti Samuel Eto'ya. Goran Pandev'e. Inter oyuncular biraz hızlı oynamaya çalışıyorlar. Ve orada Maicon'un rakibine yaptığı hareketi hakem faul olarak değerlendiriyor. Son 5 dakika. Bir gol gelir mi? Akçaabatlı taraftarlar gol istiyorlar. Diego Milito. Muhammed Özgün baskıya gitti. Alamadık. Evet, şu ana kadar iki takımı değerlendirecek olursak tekrar yeniden iki takım da sezona iddialı bir giriş yaptı kendi liglerinde.
4 added minutes has been indicated.
Samuel Eto'ya ve topu ağlarımıza. Yapmayın çocuklar. Dakika 90. Inter golü buluyor. Deplasmanda Akçaabat'ta öne geçiyorlar. Uzatmalarda golü buldu Inter. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Diego Milito, Maicon ileri çıkmıştı. Maicon Eto'yu gördü ve kaleci Metin Aktaş'ın solundan, kaptan Metin Aktaş'ın solundan topu ağlara gönderiyor. Evet, moral bozmuyoruz. Daha önümüzde 5 maç var. Haydi çocuklar. Selahattin Orhan Kaynak santra yapıyor. Bir gol bulabilir miyiz? Muhammed Özdün.
Orhan Kaynağı. Erman Ergin'i, Selahattin araya verdi. Ivan Cordoba çok tecrübeli bir isim. Kritik anlarda çok önemli müdahaleler yapıyor. Ivan Cordoba ve Akçaabat Sebatspor temsilcimiz Inter'i 1-0 kaybediyor.
Ladies and gentlemen, we're glad to inform you that tickets for the next home game are now available on general sale from the ticket office.
Önemli anlar ekranınıza geliyor. Maç sonu değerlendirmeyle beraber yine 4'den Spor TV kanalında birazdan sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Maçı anlatan spikeriniz ben. Herkese şimdilik iyi akşamlar diliyorum.